Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim Şahin. Plesk Panel videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda öncelikle subdomain nasıl oluşturulur bunu göreceğiz. Sonra bir tane de örnek bir proje yayınlayacağız. Daha önceki yaptığım bir tane proje vardı. Onu yayınlayacağız ve orada da size yayınlama işleminin nasıl olduğunu göstereceğim. Öncelikle subdomain'den başlayalım. Alan adları bölümüne geliyorum. Tıkladım buraya. Bakın burada alt alan adı ekleyin var. Buna tıklıyorum. Mesela test yazıyorum. Burada benim daha önceki ekli olan bütün domainlerim görünüyor. Gördüğünüz üzere ve bu eklediğimiz subdomain sertifika korumasında olsun mu diye soruyor. Olsun diyoruz. Bu sayede subdomainimiz oluşmuş oluyor. Bakalım herhangi bir sorun olmazsa. Evet, şu an korumaya alıyor. Bir yandan Plesk subdomain oluşturuyor. Tabii şu an kullandığım IP hani tamamıyla video için ayarladığım IP olduğu için biraz yavaş çalışması normal. Yani bu IP sonuçta değişecek. Yani video çekimlerim bittikten sonra tamamıyla değişecek. Bakalım sorunsuz korumaya alacak mı? Şu an güvenli değil hatası geldi. Sayfayı yeniliyorum. Bakalım. Evet, şu an gayet güzel bir şekilde çalıştı ve güvenli de geldi. Evet, dilerseniz şimdi de yayınlamaya geçelim. Subdomain'i yaptık. Bu şekilde. Tabi bu da neye bağlı? Bizim servis planlarında verdiğimiz sınıra bağlı. Yani 3 tane verdiysek 3'ten fazla oluşturamaz. Tabi müşteriden bahsediyorum. Hani yönetici sınırsız oluşturabilir. Konuda sıkıntı yok. Şimdi gelelim domainde bir tane proje yayınlamaya. Bunu açmışken direkt bunu yayınlayalım. Bakalım PHP ayarlarından nasıl gelmiş. Apache, ha, evet, Nginx kalsın böyle güzel. Şimdi öncelikle bir tane veri tabanı oluşturalım. Benim çünkü projem veri tabanı ile çalışan bir proje. Bakın aynı zamanda da veri tabanını görmüş oluyoruz zaten. Şimdi projenin içerisine geldim. Bakın sağda veri tabanları bölümü var. Tıklıyoruz buraya. Bizden yeni bir veri tabanı oluşturmamızı istiyor.
İşte atıyorum proje yazdım. Burada bu veri tabanı hangi web siteyle ilişkili olsun diye soruyor. Seçmek zorunda değilsiniz ama ileride karışıklık olmasın diye seçmenizde fayda var. Kullanıcı adını veriyorsunuz ve şifre üretiyor size bir tane. Evet. Uzaktan herhangi bir ana bilgisayardan uzaktan bağlantılara izin verin gibisinden kısım var burada. Sadece yerel bağlantılar dediğiniz zaman sunucu içerisinde de olabiliyor. Bunu yaptığınız zaman işte örnek veriyorum projenizde hani bir editöre bağlıyorsunuz yani veri tabanınızı. İşte bu ona izin veriyor. Buradaki kontrol tamamen size bağlı. Hani projeniz daha bitmemişse, henüz daha kodluyorsanız ikincisini seçmeniz daha mantıklı tabii. İşleminiz bittiği zaman sadece lokale verirsiniz. Olur biter. Şimdilik bu böyle kalabilir. Evet, kaydet diyorum. Evet, şu anda projeyi oluşturdu. Veri tabanını oluşturdu. Bakın burada dökümü içe aktar, denetle ve onar bölümleri var. Bu dökümü içe aktar daha önceki var olan SQL dosyanızı içeri aktarmayı yarıyor. Kopyala dediğiniz zaman bu veri tabanının kopyasını oluşturuyor. Dışa aktar dediğiniz zaman PHP MyAdmin'de yaptığımız özellikler vardı. Belki biliyorsunuzdur. PHP MyAdmin'e giriyorsunuz. Tüm tabloları seçip dışa aktar diyorsunuz ya. Bütün tabloları dışa aktarıyor. Zaten sil de siliyor. Onda bir şey yok. Bu da bağlantı bilgisi. Tabii şu 3306 yazmanıza gerek yok. Sunucunun kendi içindeki bir proje ise ona lüzum yok. Bu da projeye bağlanırkenki bilgilerimiz. Evet, şimdi PHP MyAdmin'e girelim. Benim projenin SQL'ini bir aktaralım bakalım içeriye. Petrol ofisinde bir tane bot yapmıştım. Petrol ofisinden bütün fiyatları çekiyordu haritaya göre. Evet, şu an aktardı. Bakalım. Evet, gayet güzel. Şimdi şu nedir? Tamam. Şimdi SQL'i değil, sadece projenin dosyalarını alıyorum. Sağ tıklayıp zipliyorum. Buradan 724 pet'in içine geldim. Dosya yöneticisine geldim. Bakın burada subdomain görünüyor sol tarafta. Evet, şu içindekini silelim. Tabi bunu burada yaptığınız gibi FTP'den de yapabilirsiniz. FileZilla üzerinden de yapabilirsiniz. Ben buradan yapıyorum genelde. Zipleyip atıyorum buraya. Direktman çıkartıyorum içerisinde. Bakın sürükleyip bırakıyorum buraya. Ve şu anda aktardı. Evet. Şunu kapatalım. Şu an bunu çıkarın diyorum. Evet. Şu anda dosyaları çıkardı. Bakalım gelmiş mi?
Şu anda veri tabanı hatası veriyor. Çünkü bağlı değiliz. Hemen ayarlarını yapalım. Config. Şunu da base URL'i değiştirelim. Bu CodeIgniter projesi bu arada. HTTPS test.724pet.xyz. Evet. Config'e geliyorum yine. Database kısmına geliyorum. Kullanıcı adı projeydi. Password buydu. Veri tabanı projeydi. Evet. Buradayım. Sayfayı yeniliyorum. Evet. Gördüğünüz üzere Bolu'dan fiyatları çekti. İşte Sinop'tan fiyatları çekti. İşte İstanbul'dan fiyatları çekti. Bursa'dan fiyatları çekti ve şu anda güzel bir şekilde projemiz yayınlanmış oldu. Ankara mı burası? Sivas. Ankara şurada mıydı ya? Neyse işte. Yozgat. Kırşehir. Ankara'yı buldum ya. Bu haritada SVG haritası. İşte şu anda gördüğünüz üzere projemizi yayınladık ve şu an çalışır durumda. Yani site yayınlama işlemi de bu kadar basit. Tabi sizin projeye göre değişir bu. Nasıl yayınlıyorsunuz? Veri tabanı hangisi ya da mesela yönetim panelinin veri tabanı farklı mı değil mi? Bunlar tamamıyla sizin bileceğiniz işler. Birden fazla veri tabanı varsa eğer şuradan hani veri tabanları kısmı vardı ya, oradan istediğiniz gibi yeni bir veri tabanı oluşturup içerisine domainleri dosyayı aktarıp ona bağlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Onun dışında şuradaki ayarları deneyebilirsiniz. Şu an mesela direktman SQL'i zip olarak dışarı aktarabiliyor. Mesela direktman indirebiliyor. SQL'i şu an dışarı aktardı ve indirdi. Gördüğünüz üzere. Bunun gibi bütün hepsini hızlı bir şekilde yapabiliyor. Aynı şekilde denetleyip onarabiliyor. Herhangi bir hata varsa gördüğünüz üzere hata yoktur dedi. Bunun gibi işlemler. Evet. Bu video burada son buluyor. Güzel bir video oldu bence. Bir sonraki videoda da artık e-postalarla ile ilgili kısmı yapacağız. Sonrasında büyük ihtimalle WordPress kitini yaparız. Sonra yedeklemeleri yaparız. Sonra zamanlanmış görevleri yaparız. Sonra uzantılar veyahut da uzantıları WordPress ile birlikte anlatırım. Genel hatlarıyla böyle. Sonra da şey yapabiliriz. Aklıma geldiğince örnek veriyorum, mesela Plesk panelde çıkabilecek hatalar. Hani karşınıza daha çok gelecek hatalar gibisinden bir bölüm yaparım. Bir 5-10 videoda oradan çıkartırız. Herhalde bir ortalama 30 video olabilir tahminimce. Tamam o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.